Aç ağzını. Mercimek köftesi.
Biliyorum ayol, ben yaptım.
Eline sağlık. Nefis olmuş.
Afiyet olsun.
Çok mu güzeldi gittiğiniz yer anne?
Güzeldi ya. Seneye hep beraber gideriz artık.
Ha, otelde yok yok baba. Çocuklar için öyle bir oyun salonu yapmışlar ki ne istersen var. Artık sizi oradan alamayız.
Aşk olsun baba, biz çocuk muyuz?
Onlar genç kız oldu artık Ali Kemal. Oyun salonunu değil de diskoyu anlat sen kızlarına.
Disko mu var? Süper.
Ayşe, Gani'yi çağırsana, sofra hazır.
Peki Füsun Hanım.
Yuh ulan yine mi ya? Uf, bu kadar da olmaz ya. Fulümü yedi ayı ya. Ne oluyor ya?
Sofra hazır, seni yemeğe bekliyorlar.
İnsan bir kapıyı çalar önce. Öyle pat diye içeri girilir mi ya? Tam kendimi şurada derse vermişim.
Ders mi çalışıyordun?
Herhalde yani.
Tabii tabii.
Ne tabisi? Ne gülüyorsun sen ya?
Yok, bir şey yok.
Ayşe ne oluyor?
Hiç. Geçenlerde senin gittiğin kurs var ya, oraya uğradım. Deneme testine girebilir miyim diye sormaya. Bil bakalım senin için ne dediler?
Tamam Yasemin. Teşekkür ederim bilgi verdiğin için. İyi geceler.
Yasemin miydi?
Hı hı.
Selamımı söyleseydin. Anlaşmış mı Onur'la?
Anlaşmış. Yarın sözleşmeleri gözden geçireceklermiş.
İyi bari.
Ne sözleşmesi, ne oluyor?
Hiç. Senin istediğin oluyor.
Ne istiyormuşum ben? Kerem ne istiyormuşum ben, söylesene.
Bırak numara yapmayı, bırak.
Ya ne numarası?
Bir yapıdaki hisselerimi satıyorum diye annem çağırmadı mı seni Amerika'dan?
Anlamadım.
Anne şirketten ayrılmamı bile bekleyemedin demek. Hemen prensini çağırdın İstanbul'a ha?
Kerem, sözlerine dikkat et. Ne alakası var?
Ya ne demek ayrılıyorum? Yani bir şey anlatsanıza bana.
Bu numaralara hiç gerek yoktu. Burak da gelsin hep beraber konuşalım diyebilirdin.
Burak'a tek kelime söylemiş değilim ben.
Vazgeçmeyeceğim anne. Bunu böyle bil. Hisselerimi satıyorum. Hatta sattım.
Hisselerini mi sattın?
Benim hadi. Hadi kalk.
Kusura bakmayın.
Vallahi sadece bunu yesem yeter. Çok güzel olmuş.
Doyurma karnını onunla. Daha neler var neler. Sıkıntıdan bütün gün yemek yaptım evde.
Niye sıkılıyorsun? Sıkılacak ne var ki Füsun?
Boş oturuyorum Ali Kemal. Evin bütün işini Nimet'le Ayşe görüyor zaten. <laughs> Kızlar da büyüdü. Bir işe girip çalışsam diyorum artık.
İşe mi gireceksin? Nereden çıktı şimdi bu gelin hanım?
Ben söyledim. Ne var bunda Burhan Bey? Boş duranı Allah sevmezmiş.
Orası öyle de.
Bak Şehrazat ne güzel kurdu bürosunu çalışıyor.
İyi de o mimar. Sen nesin? Yani bir iş yapabilirsin tabii.
Mimar olmak şart mı Gani? İnsan istedikten sonra yapacak bir iş bulur.
Peki var mı kafanda bir iş?
Bilmem. <laughs> Şehrazat'ın bürosunda yaparım bir şeyler diye geçti aklımdan ama... Orası da bizim iş yerimiz değil mi baba? Açarım bir oda kendime.
Öyle açarım bir oda demekle olmaz bu işler gelin hanım. Dur bakalım. Bir düşünelim etraflıca.
Mihriban teyzem niye erken yattı anne?
Biraz başı ağrıyormuş oğlum, o yüzden.
Hasta mı?
Hasta değil ama çok yorulmuş. Hadi geç oldu, biz de yatalım.
Dur şurayı da boyayayım da.
Ne yapıyorsun bakayım sen?
Bizim resmimize bak, bu Şaş Şehriyar, Onur abimin atı. Bu sen, bu ben.
Bu?
Bu da Onur abim.
Kaysana biraz. Havalar iyice soğudu.
Üşüdün mü?
Sen üşümedin mi?
Bilmem. Üşümüşümdür belki. Hissetmiyorum ki.
Onur, senin için çok üzülüyorum desem inanmazsın bana, değil mi?
Niye inanmayayım? Sen benim annemsin.
Ama çok üzdüm ben seni. Seni babanla bir tuttum.
Olsun. Ver bakayım elini. Ben unuttum bile.
Ama ben unutmadım. Sen baban gibi değilmişsin Onur. Başkaymışsın.
Nereden anladın babam gibi olmadığımı?
Şehrazat'ı öyle çok seviyorsun ki. Bu kadar derinden seven bir erkek sevdiğini asla incitmez. İncitemez.
Babam da seni çok derinden seviyordu anne. En azından sevmeyi istiyordu.
Belki de. Belki de ben anlamamışımdır sevgisinin kıymetini. Sen benim gibi yapma oğlum. Şehrazat'ın kalbini kazan. Hı.
Annem. Canım benim.
Buyur Burhan amca.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Gani, haytalık etmiyorsun değil mi?
Yok Burhan amca, Şehrazat ablaya sor istiyorsan.
İyi, aferin. Biraz para biriktirebiliyor musun bari?
Yani şimdilik onu pek yapamıyorum.
Olmaz oğlum. Tasarruflu olacaksın. Bir kazanıp 40 düğüm atacaksın. Müsriflikle bükülen bel doğrulmaz.
Doğru diyorsun Burhan amca.
Allah Allah. Şehrazat da gecikti. Bir şey dedi mi sana geç geleceğim falan diye?
Yo. Biz çok erken geldik bugün işe.
Olsun. Erken kalkan yol alır.
Ne olmuş? Şu kızın kocasından haber yok muymuş hala?
Hangi kızın baba?